Bildiğiniz gibi yani önemli ve büyük mücadelelerin gerçekten zorlukları fevkalade yüksek oluyor. Aynı şekilde ama mutlulukları da çok büyük oluyor. Yani şu an bütün Fenerbahçe camiası, taraftarlar, yönetim, teknik kadro, oyuncular olarak bu duygular içindeyiz. Çok keyifli bir heyecanın içindeyiz nihayetinde. Öncelikle ama şunu da söylememde fayda var. Yani Galatasaray tesislerine geldiğimiz an itibariyle Sayın Başkan Burak Elmas ve bütün yönetim kurulu üyeleri, Ali Koç başta olmak üzere hepimizi, bütün yönetim kurulumuzu, arkadaşlarımızla beraber son derece iyi ağırladılar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Buradan da öncelikle onlara teşekkür ediyorum. Bugüne geldiğimiz zaman, yani özellikle 3-4 haftayı geride bıraktığımızda içinde bulunduğumuz gerçekten muazzam derecede zorluklar vardı. Yani zor haftaları bir anlamda geride bıraktık. Ama özellikle de son hafta Galatasaray derbisine hazırlanırken teknik kadro, bütün oyuncularımız, yönetim kurulu, ilgili bütün arkadaşlarım, bütün bu anlamda camia müthiş derecede kenetlendik. Bu galibiyeti müthiş derecede çok istedik. Yani fevkalade yüksek boyutta istedik. Ve bunun gerçekten bütün iletişimlerinde ne kadar fazla istediğimizi hafta boyunca da bir anlamda yapmış olduk. Ve bugün geldiğimiz zaman öncelikle teknik kadro ve oyuncularımız başta olmak üzere emeği geçen herkese buradan canı gönülden teşekkürlerimizi iletiyoruz. Çok isteyerek ve hak ederek aldığımız bir maç oldu. Çok istedik ve hak ettik gerçekten. 3 puan, yani özellikle de hafta içinde de konuşmalarımıza zaten yer vermiştik. Yani bizim oyuncularımız terlerini formalarının sonuna kadar terlerini formalarında akıtacaklar, ıslatacaklar ve bunu hak edeceklerine inanıyoruz demiştik. Ve birebir de gerçekten Allah'a şükür bugün biz bu tabloya tanık olduk. Buradan da tekrardan oyuncularımıza teşekkür ediyorum. Tabii ki 10 kişiyle bitirdik ama ben sahada, yani genel anlamda baktığımız zaten zaman 11 tane lider oyuncumuz vardı istisnasız. Ve şüphesiz bütün oyuncular şansa inanırlar ama bizim bu 11 tane lider oyuncumuz işi şansa kat'i suretle bırakmadılar. Ve gelinen nokta itibariyle zaferle kapattığımız bir akşam oldu. Buradan da şöyle küçük bir hatırlatma yapmak isterim gerçekten. Kasım ayı özellikle Galatasaray'la bu tip derbilerde daha doğrusu hep zaferlerimizi hatırladığımız bir ay olmuştur. Bunu camiamızın ben anladığını düşünüyorum. Tekrardan galibiyetimiz hayırlı, uğurlu olsun. Buradan taraftarlarımıza bir mesaj vermek istiyorum. Ve memnuniyetle ondan sonra soruları alacağım nihayetinde.
Hakikaten yani zor haftaları geride bıraktığımıza inanıyorum. Çok değerli taraftarlarımız, çok değerli camiamız, bütün kongre üyelerimiz. Ama emin olun negatif enerjiyle, özellikle negatif enerjiyle köpürtmek isteyen çok insanlar var. Çok sayıları az da olsa küçük gruplar var. Yani buradan hassasiyetle ricamız, beklentimiz, arzumuz, yani Galatasaray'ın veyahut da Beşiktaş'ın veyahut da bütün rekabetin bu anlamda zaman zaman bizleri yaptıkları eleştiri modunu bizim gerçek taraftarımızın girmemesi. Onların düşünceleri her zaman başımızın üzerinde, eleştirileri her zaman başımızın üzerinde bizim taraftarımızın. Ancak yani burada özellikle negatif enerjiyle her şeyi aşağı çekmek isteyen zihniyeti artık geride bırakmamız gerekir. Hep beraber artık kilitlenmemiz gerekir, odaklanmamız, tek konsantrasyonumuz gerçekten yani günün sonu itibariyle şampiyonluk olmalı. Çünkü insanlar biliyorsunuz hayatta da hep öyledir. Nereye bakarsanız oraya gidersiniz. Şimdi hep beraber şampiyonluğa bakma vaktimiz ve gerçekten şampiyonluğa doğru gideceğiz. Tabii ki buradan baktığımız zaman değerli taraftarlarımıza da daha bir hayli puan var önümüzde. Almamız gereken, kapatmamız gereken özellikle Trabzon'la, yani daha yolun başındayız. Yani nihayetinde baktığımız zaman önümüzde daha onlarca, yirmilerce hafta var. Oynayacağımız maçlar var. Oynayacağımız, yapacağımız büyük mücadeleler var. İşin bu tarafına bizim daha çok odaklanmamız gerekir. Temkinli olmamız gerekir. Ne yapacağımızı bilen bir yönetim var. Ne yapacağımızı bilen, isteyen bir teknik kadro var. Oyuncular var. Ama her maç, her hafta kendi içerisinde bir gerçeği var. Bunlara baka baka gideceğiz. Hazırlana hazırlana gideceğiz. Planlarımızı da bu anlamda fevkalade bir sekmeden yaparak gideceğiz. Yani özellikle buradan da şunu tekrardan altını çizmek istiyorum. Kendini Fenerbahçeli ilan eden ama Fenerbahçe'nin başarısızlıklarından gerçekten medet uman, mutlu olan buradan insanlara da gerçekten eleştirilerimi göndermek isterim. Yani bu huylarından, bu davranış modellerinden vazgeçmeleri gerekir. Hep beraber, çünkü Fenerbahçe varsa umut var demektir. Umut olan bir yerde de bu işin sonu, bu hikayenin, bu güzel hikayenin sonu da gerçekten güzel olur. Hep beraber birlik ve beraberlik olma zamanı diyorum. Öncelikle şunu söylemem gerekir. Yani bugünkü maçın toplamına bakıldığı zaman 90 değil toplamda hatırlarsanız 100-101 dakika oynanan zaten bir maç oldu. Her iki tarafa da haksızlıklar yapılan veya her iki tarafın da mağdur olduğu çok pozisyon oldu. Yani ben burada izin verirseniz böyle dakika dakika veyahut da saniye saniye hangi pozisyonlarda nasıl mağdur olduk, bunun edebiyatını buradan yapmak istemem. Gerçekten. Çünkü günün sonu itibariyle 10 kişiyle maçı bitiren zaten biziz. Yani baktığınız zaman her iki takım bu anlamda 11 ile başladı ama 10 kişiyle dediğim gibi yani işin mağduriyet edebiyatını yapmak istemem. Yani hakemlerle ilgili şu an Bir şeyleri söylemekten çok işin hakikaten neticesinde gerçekten haklı zaferimizi, haklı galibiyetimizi daha çok konuşmayı da tercih ederim. Burak Elmas Başkan'ın fikirlerine saygı duyarız elbette. Biz diğer bütün noktalardaki değerlendirmelerimizi Sayın Başkanımızla da beraber, hep beraber bu anlamda değerlendirmelerimizi yaparız.
Toplantıya çağırırlarsa icabet etmeyi düşünür müsünüz?
Şu an biz bunu kendi içerimizde değerlendirmek isteriz elbette. Ama yani şunu da söyleyeyim. Geçen hemen bıraktığımız, daha doğrusu geçmiş yılda bariz hakem hatalarıyla 14 puan kaybetmiş olan bir takımın yöneticisiyim ben. Ayrıca yani bugün biraz önce de söyledim zaten, 10 kişiyle sahada mücadele etmiş ve galibiyeti sonuna kadar hak etmiş olan bir takım olarak yani çıktık. Yani bu anlamda bir mağduriyetten bahsedecekse belki bizim söyleyecek çok daha fazla şeyimiz olmalı diye düşünüyorum ama bu güzel akşama çok yakıştırmıyorum bunu. Memnuniyetle Mesut bir dünya yıldızı. Bunu tekrarlamamın zaten bir alemi yok. Bir de müthiş iyi bir Fenerbahçeli. Yani bu hafta içerisinde sosyal medya mesajlarından da verdiği gibi veya vermiş olduğu bütün röportajlarda da hakikaten bütün takımı da gerçekten liderlik mekanizmasının nasıl çalıştırılacağını da gösterdi. Ve bizim klasik Fenerbahçelilerin güzel de bir şey var. Bugün gerçek Fenerbahçeli oldu. Golünü de attı nihayetinde Galatasaray'a. Hakikaten bundan çok büyük bir memnuniyet duyduk. Yani her zaman yani böyle bir dünya yıldızının takıma verecekleri şeyin fazlasıyla bu anlamda olduğunu hep beraber zaten izlemiş olduk. Diliyorum bundan sonraki bütün maçlarda da Mesut'tan müthiş katkılar görürüz ve bizim puanlarımıza olağanüstü katkıları olur diye düşünüyorum. Bir teknik kadronun günün sonu itibariyle ana sorumluluğunda olan bir şey. Yani bizim futbolcuların aşağı yukarı ama teknik kadrolarda bildiğiniz gibi elinizdeki bu anlamda yani oyuncuların oynamak istediği oyun stili, kapasitenin nasıl efektif bir şekilde kullanacağı, bunların hepsi hesap ediliyor, kitap ediliyor nihayetinde. Bugün böyle bir değişikliği tahmin ediyorum neticesinde son derece iyi gördüğümüz için biz de hep beraber büyük bir memnuniyet duyduk. Ama günün sonu itibariyle hocamız bu işin tek patronudur. Ali Başkan'ın da daha önce de söylediği bir şey vardı. Maçın sonucu ne olursa olsun hocamızın arkasındayız. Aynen bugün de olduğu gibi ve hakikaten de zaferle kapattığımız bir maçın akşamından hocamıza buradan tekrardan ekstra teşekkürlerimizi iletiyorum. Yani geçtiğimiz maçlarda işte direkten topan, direkten bu anlamda dönen onlarca belki de yani 4 net pozisyonumuz vardı hemen geçtiğimiz bu anlamda maçlarda. Yani penaltının direkten dönmesinden tutun da diğer bütün anlara kadar. Bugün yani işin güzel tarafı futbolcularımızın hiçbiri işi şansa bırakmadılar. Ve nihayetinde gerçekten çok hak ettiğimiz bir son dakikalarda gelen goldü. Hakikaten ama çok isteyerek oynanan bir oyun vardı. Yani 10 kişisiniz, sanki gerçekten 12 kişilik oyun oynayan bir kadro vardı. Ve sonuna kadar da hak ettiğimiz bir neticeyle golümüz de bu anlamda bütün Türkiye'deki Fenerbahçelilere armağan etmiş oldu Crespo. Yani hakikaten Çok keyifli bir akşam olmasında fazlasıyla sağlamış oldu. Ama tekrarlamış olayım. Henüz daha bir hayli puan var önümüzde. Daha yolun başındayız. Daha onlarca, yirmilerce haftamız var. Yapmamız gerekenleri ama son derece iyi biliyoruz. Bu hikayenin sonu güzel bitecek. Çok teşekkürler.